Hazır mısınız? Yaşar abi. Biraz daha böyle alacağım seni abi.
Kanka sağıma gel.
Evet.
Buyurun.
Okey miyiz? Yaşar Bey merhabalar diyelim.
Evet, tamam.
Merhabalar.
Uzun bir aradan sonra karşılaşıyorsunuz. Nasıl, nasılsınız diyelim ilk öncelikle.
Valla e, dört aydır biliyorsunuz bir ara vermiştim.
Evet.
Hem müzikal hayatım. Aslında ne yapacağımı da bilmiyordum. İlk başlarda hakikaten müziği de bırakmak istedim. Hayattan koptuk. Çünkü hiç beklemediğimiz bir vefat yaşadık. Şimdi sizleri böyle görüyorum, şu an kahroluyorum. O da sizlerden biriydi, sizin arkadaşıydı. Işık benim oğlum gibiydi yani. Kardeşimden öteydi. Ee, bu dört ay bile aslında bana çok az bir zaman gibi geliyor. Hani benim biraz daha kendimi dinlemem gerekiyor dedim ama daha sonra hem sevenlerim olsun, hem ailem olsun, hem etrafım olsun işimi yapmam gerektiğini bana izah etmeye çalıştılar. Bugün ilk programım zor. Ee, bu vefat olaylarından sonra gidip sahne yapan şarkıcı arkadaşlarıma ben böyle bir şeye bakardım hani. Gerçekten çok zor bir iş. Bugün Işık'ın saatiyle çıkacağım sahneye.
Evet.
Onun saati elimde. Öyle.
Bizim abimiz, meslektaşımız, dostumuz.
Geri gelsene Hasan abi.
Hep beraberdik. Hep seni söylerdi zaten ama bugün onun için galiba sahnedesin.
İnanılmaz.
Onun şarkılarını söyleyeceksin.
Yani biraz öyle oldu.
Nasıl geçiyor abi hayat? Çok zor.
Abi yalan ya. Yalan yani. Gerçekten yalan. Ölümün bu kadar ensemizin üstünde olduğunu bilmiyorduk. İnsan başına gelmeden gerçekten anlamıyor. Ee, Allah sıralı ölüm versin diyorlarmış yani o aslında ne kadar doğru, ne kadar şey bir şeymiş. Yani öyle işte.
Müziği bıraktım dediler. Ee, ama gene aile ve dostların sayesinde tekrardan müziğe döndün diyebilir miyiz abi? Hatta bir turizm şirketi, Hacı Turizm Şirketi kurdunuz.
Evet evet. Ya biz zaten yıllardır gidip geldiğimiz bir yer Umre. Ee, Işık da çok isterdi bir şirketimiz olsun. Hemen onun istediği yerine getirmek istedim. Ben de yıllardır oraya gidip gelme deneyimimi ve tecrübemi böyle dostlarıma, daha butik böyle arkadaşlarımı götürüp getirmeye karar verdim. Ee, ama iş birden böyle şey oldu. Hani istek talepler çoğaldı. Ben de onu daha profesyonel yapan arkadaşlarımla e, meç ederek beraber yürütmeye başladım. Onu muhakkak yürüteceğim o işi. Zaten ismini de verdim Talha Işık diye. Ee, ama elimize yıllardır emek verdiğimiz mesleğimiz de var. Dediğim gibi ilk zamanlar gerçekten değil mesleği yapmak, yani yaşamak istemedim. Neden ben gitmedim diye çok şey yaptım. Allah affetsin. İnsan açısından ne dediğini bilmiyor. Ee, ama hayata da devam etmemiz gerektiğini, en azından ailem için, en azından sevdiklerim için, e, yirmi beş yıldır mücadele vermiş, emek verdiğim bir meslek için, O yüzden bugün zor bir program olacak. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Sizler gördüm, ışığı görmüş kadar mutluyum da şu anda. Dediğim gibi onun saatiyle çıkacağım bu akşam sahneye. Uğur getireceğini çok iyi biliyorum. Ee, inşallah iyi bir sahne olacağını düşünüyorum.
İlk açılış şarkısı da bizim Işık abimizin en sevdiği şarkı olacak galiba.
Evet, seni yazdım kalbime çok severdi. Onu okuyacağım inşallah.
Onun yerini kimse tutamaz ama biz de kardeşlerin olarak her zaman seninle beraberiz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Eksikliğinizi vermesin Allah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi sahneler dileriz.